O gün çekip gitmiş olsaydım bunları yaşamak zorunda kalmayacaktım. Aylar sonra yine aşağılanmayacaktım. Benim buradan çoktan çekip gitmiş olmam gerekiyordu ya. Her şeyi geride bırakıp.
Her şeyi geride bırakıp. Duy da inanma. Kızım sen şimdi kendi ağzınla itiraf etmedin mi? Bir pişmanım demesine çektiğin onca çileyi geride bırakıp kollarına atılacakmışsın. Hangi kafayla, bu kafayla mı geride bırakacaktın her şeyi?
Bebeğim için.
Sakın, sakın Gülru. O adama zaafın bebeğin yüzünden değil. Bebeğin o adama zaafın yüzünden. Sakın o masumu alet etme yüreğindeki utanmak bilmez kara sevdaya.
Benim yüreğim kaç parçaya bölündü biliyor musun sen? O parçaların bir tanesi bile Ömer için atmıyor. Benim kalbim sadece bebeğim için çarpacak.
Sen şimdi bana, bana şu köşkün kapısını babasına bile boyun eğmeden çarpıp çıkmış kadına İmajını düzeltmek için eski kocanla takılma diyorsun. Doğru mu anlıyorum cücü?
Yani kendi dünyanın kurallarını benden çok daha iyi bilirsin Gülfem. Hele hayat, o senin kapıyı çarpıp çıktığın zamanki hayat mı onu daha da iyi bilirsin.
Ben o dünyanın kurallarına uyup Gülfem Sipahi olmadım. Ben o kuralları sil baştan yazdım. Gülfem Sipahi olurken kendimden başka kimseye güvenmedim. Ben düşerim. Evet düşerim ama kalkmasını da bilirim. Çünkü Gülfem Sipahi olmak bunu gerektirir.
Ay Gülfem Sipahi, o yere çakıldığında bile hala arşta olan toplamak zorundasın. Bana istediğin kadar diren, markana direnemezsin. Eğer bana azıcık güveniyorsan imajını eski kocanla toplayacağız. Kariyerini de ilk kez yerli tasarımcıya kapısını açacak olan Aslan Kral'la parlatacağız.
Ne?
Ne?
Ne dedin?
Nasıl?
Aslan Kral mı?
Evet, Tibet Yalçın Gülfem. Tibet Yalçın.
Ay Tibet Bey geldi.
Bir şey olmaz şey dersin, yardıma geldi dersin.
Tamam.
Bir çeşit reklam konkuru gibi olsun istiyorum.
Ben seni dışarıda bekliyorum.
Evet evet tabii ki eminim. Gerçi bizim süper egolu terziler için biraz kırıcı olabilir ama. Ya sen bir piyasaya üfle bakalım. Ya kulağı kesikler çoktan konuşmaya başlamış bile. Fısıltıları biraz resmileştirelim. Sonra arkamıza yaslanıp izleriz, o kadar. Tamamdır, hadi.
Hoş geldiniz Tibet Bey. Biz de şimdi çıkıyorduk kardeşimle birlikte.
Ellerine sağlık.
Oldu o zaman. Ee, ben kardeşime yetişeyim.
Kardeşi?
Aa, evet, biraz önce yani önden çıkan kardeşim benim. Ya ben sizden izin almadım, kusura bakmayın yani sizden habersiz geldi ama bana yardıma. Ya aslında son yarım saatte geldi.
Yardım için tabii. Şey aslında benim kardeşim de. Ya sizin gibi böyle kumaş mumaş işleriyle uğraşıyordu. Ee, ya şey, e, moda tasarımından mezun o da. Şeyi vardı böyle bir atölye, atölye şeyden.
Alo Esen'cim. P R'cılarla durum nasıl? Ha, güzel, güzel.
Salak salak konuşuyorum ben de. Adamın çok da umrundaydı sanki.
Ne oldu?
Ay işte boş boş konuştum adama. Adam beni dinlemedi bile. Yani benim kardeşim de böyle modacı, işte hani okudu. Yani atölyesi vardı filan falan dedim ama işte.
Kimmiş ki bu adam?
Aslan Kral.
Aslan Kral mı?
Ya bir evde arkadaşı söyledi, benim de komiğime gitti.
Ha, çizgi film seviyorsa demek. <laughs> Tanıdık gelecek bir yer. Ne, ne iş yapıyormuş bu adam neyci?
Ay vallahi tam olarak bilmiyorum. Ama böyle kumaş mumaş satıyor galiba. Vallahi iyi para kazanıyor Gülru. Ay senin atölye zamanında olsaydı keşke. Ay böyle bir tanışırdınız, iki laf ederdiniz, bir samimiyet falan. Ha belki sana indirimli kumaş verirdi be kızım.
Atölyem vardı değil mi benim? Yüz yıl önceymiş gibi geliyor.
Ee, ay yürü ya, hadi hadi. Hadi otobüsü kaçıracağız, yürü. Hadi.
Ya tanımam etmem böyle paldır küldür ne işim var benim burada ya?
Ne işim mi var? Eğer işi bağlayabilirsem hayatının işi olur diyorum sana.
Ya kimmiş bu adam böyle altın gününe gelir gibi dayanıyoruz herifin kapısına.
Hayatım, sus. Ve gülümse. Gerisini bana bırak.
Hey gidi günler hey. Bir zamanlar bir Gülfem Sipahi vardı. Oh.
Ne kadar şanslı olduğunun farkında bile değilsin. Seni aslan krala getirdim. Benden başka kimse getiremezdi.
Ay arkadaş elimiz boş gelmeseydik bari bir çikolata çiçek falan bir şey alsaydık.
Tibet, sürpriz.
Anlamadım.
Şaşırdın tabii. Ben aslında asistanımla konuştum, eve gittiğini söyledi. Ben de tam buradan geçiyordum, eski dostuma bir merhaba diyeyim dedim. Çok uzun ara verdik tabii. Haklısın. Ee, bak sana kimi getirdim. Son keşfim. Sen de istersen senin müstakbel marka yüzün olacak. Bu da küçük bir hediye tabii.
Seni görmek güzeldi Hale. Ama bir dahaki sefere randevu alırsan sevinirim. Ay arkadaş harbi kralmış. Aslan yani.
Ters tarafından uyanmış. Yani başka ne açıklaması olabilir ki? Kötü tarafından kalkmış. Bu kadar.
Falan filan Inter Milan yani.
Hayır yani adamın korkutucu şöhretinin seni cezbetmesini beklerdim sonuçta çünkü sen... Ay biz ne konuşuyoruz Gülfem? Hayır neyi konuşuyoruz yani? Adam Vega'nın sahibi bu kadar. Bütün piyasada Vega yerli tasarımcıyla çalışacak diye kulaktan kulağa oynuyor. Biz burada ne konuşuyoruz yani? Senin o çamura batmış özel hayatını gideceğiz eski kocanla biraz cilalayacağız. Sonra da senin o eski parlak günlerinin anahtarını alacağız Aslan Kral'ın pençesinden. Bu kadar basit. Bitti gitti. Aa.
Özel hayata Ömer Hekimoğlu cilası.
Evet.
Kariyere Aslan Kral Pençesi.
Evet.
E bunları gerçekten yapmam gerektiğini düşünüyorsun.
Kesinlikle.
Evet cücücüm. Sanırım vedalaşma vaktimiz geldi. Hadi bakalım. Sana dışarı kadar eşlik edeyim.
Ay bir de kibar. Bir lokmacık canın kaldı. Bir skandal daha ve biter. Gülfem Sipahi efsanesi biter. Tamam?
Olmayacak. Tek bir skandal daha olmayacak.
Tamam. Yarın hastamı ziyaret edeceğim. Durumuyla ilgili herhangi bir komplikasyon beklemiyorum. Ee, ama yine de saat başı bilgi verin siz bana. Nöbetçi doktoru gelince de hemen arasın beni, olur mu? Sağ olun.
Yavrum benim. Güzel kızım. Sen ne dersen de dayanamaz ki ana yüreği. Dayanamaz. Yine döner dolaşır yavrusunun yanına sığışır. Onu korumak için çarpar. Güzelim benim. Güzelim.
Ömer Bey,
Halide?
sizi şaşırttım galiba.
Hastaneden çıktığını bilmiyordum.
Cezamı çektim. İşkencem bitti. Tabii ilaçlarımı da alıyorum. Çok şükür gayet iyiyim.
Umarım bundan sonra kimseyi öldürmeye kalkmazsın.
O günler geçti. Artık kimseye zararım dokunmaz.
Güzel. Gülfem'e geldin herhalde. Ben seni daha fazla tutmayayım.
Ömer Bey, kızım. Kızım beni istemiyor.
E, herkesin ailevi sorunları var tabii.
Ömer Bey. Kızımı yine üzmeyeceksin değil mi? Bakın, gazeteleri okudum. Yavrumun yaşadığı o kabus dolu günleri yeniden görür gibi oldum. Yavrum çok acılar çekti. Çok ızdıraplar yaşadı. Ömer Bey, benim kızımı bir daha üzme ne olursun. Bak yalvarıyorum sana. Annesi olarak yalvarıyorum size, kızımı bir daha üzmeyin. Benim kızımı bir daha üzmeyin. Ömer Bey. Ömer Bey yalvarıyorum. Yalvarıyorum ne olursun üzme. Yalvarıyorum.
Geldiğinde konuşacağım Ömer abiyle. Açık açık soracağım.
Anlatmayacak.
Ya anlatmazsa anlatmasın. Görmedim, duymadım.